Sen Aynur'la birlikte gittin ya. Pırıl da sizi takip etti.
Harbi mi lan? Allah oğlum o zaman kesin kıskandı. Görüyorsun değil mi sen şu küpe nelere kadir ya. İyi ki özdeşleşmişim ben bu küpeyle.
Şimdi onu bunu bırak da artık hedefine kilitlenmen gerekiyor. Bağla artık şu kızı.
Ya oğlum boş versene. Pırıl artık cepte. Yani ben diğer kızlara da haksızlık etmek istemiyorum.
Ulan ne pis bir adamsın ya.
Oğlum bırak da kardeşim biraz Pırıl'ı kıskandırsın. Sen biliyorsun ben neler çektim ya onun dikkatini çekeceğim diye. Yani dert sahibi oldum şu ergen yaşımda.
Değerli vaktinizden biraz çalabilir miyim Zekai Bey?
Tabii.
Bak Zekai, konuşmaya çalışıyorum senin yanına gelip.
Canım bir konuşalım mı?
Tabii. Ha kızlar zilin sesini duydunuz. Artık zamanım doldu. Gelecek teneffüste görüşmek üzere.
Görüşürüz canım.
Görüşürüz canım.
Lan Zekai ne domuzsun ha.
Oğlum sen daha dur. Kardeşin ve bu parlak küpesi daha ne gönüller kıracak. Hadi yürü derse. Of Saltuk ya. Benim kendime güvenim gitti. Meğer özgüvenim o küpedeymiş. Aşk hayatım da bitti.
Bu kadar büyütme abi, alırsın bir tane daha.
İyi de Aynur'la da Pırıl'la da çıkma ihtimalim vardı.
Bırak şimdi diğer kızları Zekai. Git Pırıl'la konuş. Bu noktaya kadar gelmişsiniz. Bağla artık.
Zekai bir gelsene. Ne oldu? Küpe gidince çıplak kalmışsın. Coğrafya notları var mı sende?
Yok.
Matematik?
O da yok.
Ne hasta adamsın ya.
Gördün değil mi kanka? Biri gitti.
Zekai, biraz konuşabilir miyiz?
Ne konuşacağız?